Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Saat şu anda 20.12. Biraz şöyle çıkayım dolaşayım dedim. Açıkçası markete gideceğim. Bir şeyler alacağım. Bir şeyler alırken de her zaman olduğu gibi biliyorsunuz bu şeyi açık bırakıyorum. Daha doğrusu bu kamerayı artık kullanıyorum bolca. Her dışarı çıktığımda güvenlik amaçlı ne olur ne olmaz diye en son kaza olayından beri. Neyse bu konuyu 50 kere söylemenin alemi yok oğlum. Aa, bu ne böyle, gözüm kör oldu nereye? Aa! Böyle bembeyaz ışıklı böyle aa. Bir de arabalarını şey yapıyorlar böyle, ışıklarını yükseltiyorlar, yüksek yüksek yapıyorlar. Oğlum o kadar yüksek tutmayın oğlum. Karşıdan gelenler için kötü oğlum. Bap diye girerler vallahi. Birdenbire adam baygınlık geçirir. Bir şey olur, direksiyonu bir kırar, ne olduğunu şaşırırsın. Buralarda da çok köpek abim oluyor. Ve bak şurada var bir tane, bak Çiko Çiko. Arabada şey olsaydı arkada. Ne derler? Mama abimden olsaydı verirdim size. Şuna bak, sosis geldi. Bak sosis. Pıt pıta bak. Ne yapıyor orada? Mama mı yiyorsun bakalım? Ne yiyorsun bakayım? Şuna bak. Oho, tipe bak. Buralarda bir köpek barınak gibi bir şey var da. Arkadaş bu ülkede araba kullanmak ne kadar zor ya. Yollar mollar falan hiç iyi değil ya. Tamam şehirler arası yolları falan yaptılar da şehirlerin içindeki yolların yapılması lazım yani. Buradan Ulaştırma Bakanlığı'na sesleniyorum. Umarım bu konuya... Bak sağ tarafta da köpekler var burada. Köpek barınağı var. Bak Çiko yatıyor sağda bak. Koko'ya bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an açıdan ama. Bak tipe. Sağda bak sağda. Evet. Bakıyor. Dur şu arkadan abim geçsin. Zeynep Başkan ne ya? Zeynep Başkan yazmışlar. Böyle garip şeyler yazıyor. Bak, tesisat, mesisat. Ya bu duvarlara yazı yazma olayı hayatımda yapmadım böyle bir şey. Bizimkilerde var böyle bir garip bir şey var, böyle bir fantazi var yani. Nereyi bulsalar AVM tuvaleti. Başkasının duvarı oldu mu yazıp çiziyorlar işte. Ne bileyim böyle değişik şeyler çizme böyle. Değişik organik şeyler. O ne lan? Migros kapanıyor, Migros Chat. Burada da tanıyorlar beni. Ne zaman gelsem bir tane Çiko Çiko oluyor mutlaka. Kasada falan. Koko Moko oluyor. Tanıyor oğlum. Neyse gelelim konuya. Sevgili takipçilerim. Hayatımda ilk defa bilgisayarıma RAM aldım. Merak etmeyin. Şey değerine baktım. Megahertz değerine baktım. Anakart ne destekliyor? DDR3 mü 4 mü ona baktım. Sonra bu CAS değeri varmış. Ben 9 neymiş? Falan filan oluyormuş bilmem ne anakart manakart baktım. Ona göre gittim bir tane öyle bir tane CAS değeri bilmem ne olan aldım. Neyse ya hatta Twitter'dan falan da sordum size nasıl oluyor bu durumlar.
Bir tane tweet attım bundan 1,5 saat kadar önce. O attığım tweette şeyi sordum. Hani böyle kutulu RAM'ler var, kutusuz RAM'ler var. Onların soğutucu olduğunu anlamıştım aslında. Metalik kap falan böyle soğutucu oluyormuş. Soğutucu değil de yani işte soğuk tutuyormuş falan anlamında herhalde. Soğutucu olmak ne yapıyorsa yani metal. Ya geçirgenlik bilmem nelik falan filan mevzuları değil. Onları biz de biliyoruz. O değil mevzu. Yani hani ekstra bir fan falan mı var acaba içlerinde? Neyse kardeşim, onlara baktım fiyatlarına. Benim aldıklarımın iki katı. Git, ben de biliyorsunuz 16 RAM var bilgisayarda. 2 tane 8, 4 yuva. Gittim 2 tane daha aldım. 2 8 daha aldım. Yeni yeni şeyler öğrendim bu RAM'ler hakkında. Efendim işte ne bileyim şey için aldım. Daha çok böyle oyun dışı yayınlarda falan hani böyle PC kullanırken yayın mayın yaparken bende 3 tane monitör var. Bir kasma takılma olmaya başladı. Bu 3 tane monitör yüzünden, bir dakika klimayı açmam gerekiyor. Buğulanma başladı camda. Böyle bir kasma takılma falan oldu yani. 3. monitörü aldığımdan beridir bilgisayarda daha bir şey oldu falan. Neyse güzel, artık 32 RAM'im olacak. Olsun, bu bilgisayarı ben böyle kullanmaya devam ederim. Yani yeni eve geçene kadar bir bilgisayar almak istemedim biliyorsunuz. Yani boşa masraf gibi geliyor bilgisayarda oyun oynamayınca. Ha, belki bu 32 RAM'in bana, biliyorsunuz ben Xbox Series S'i niye aldım? Çünkü baktım ki benim bilgisayarda Streamlabs programında kasmalar takılmalar olup duruyor. Ulan dedim nasıl yapacağım ben bunu, becereceğim. Yani bana sakın şeyden bahsetmeyin. Yani bu kadar yıldır yayın yapan bir insan olarak. İşte Streamlabs'te oradan kodeklerden NVENC'i seçiyorsun. Oradan işte canvas boyutunu 1280 720 yapıyorsun. Yok işte işlemci yerine ekran kartını seçiyorsun. İşlemciye binmiyor yük falan. Ya. Yok işte keyframe'i düzeltiyor. Susun be. Sus lan. What? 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 Bakıyorlar. Neyse dur, yine durayım şurada da. Bir dakika, ne anlatacaktım? Telefonuma bakmalıyım. Ha. Yarın şey geliyor. Belki yani yine oyun yayını falan PC'den yapabilirim böyle. Hani çok böyle. İşlemci miydi de işte. Neyse neyse ya. Ha şey aldım bu arada. Yani kutularına baktım 1000 liraydı. Ben aldım iki tane kutusuz böyle soğutucusuz. 600 lira. Yani. Öyle oldu. 600 liraya aldım. 580 liraya aldım. 580, 560 liraya mı ne aldım ya? 560 liraya aldım. Ha, 200, 280 lira, 280 lira diye. Vallahi gayet uygun yani şeye göre. Aşağıda da yorumlarına baktım bir sürü böyle. Allah Allah. Neyse.
Artık 3 gün sonra gelecekmiş. Artık onu ben nasıl takarım PC'ye, ne yaparım, ne ederim oğlum bilmiyorum. İnşallah yaparım. Yani taktığın gibi görmüş hemen. Aşağıda yorumları okudum. Abi diyor taktım diyor, bilgisayar hemen gördü diyor. Abicim RAM taktığın zaman bir BIOS'tan bir ayar yapılmıyor mu ya? Ben öyle hatırlıyorum yani BIOS'tan falan böyle bir ayarlar yapılır RAM takıldığında bir bilgisayara. Yani ya hayatımda takmadım ama sağda solda görmüştüm eskiden. Neyse işte arkadaşlar, şimdi diğer konumuza gelelim kısa videomuzda. Atomic Heart isimli oyun an itibariyle Xbox Series S T 60 FPS'de artık 960p mi 1080p mi artık ne PS bilmiyorum. Fark etmez, onların bir önemi yok benim için. Nasıl olsa Capture Card'ım dandik. An itibariyle 60 FPS olarak bu gece itibariyle, daha doğrusu sabaha karşı falan konsollara çıkacak. Çeşitli böyle kanallar falan oynuyorlar, ediyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Bu arada markete ben normalde böyle gitmiyorum. Ben şimdi biraz videoyu uzasın diye size böyle gezmek için falan yaptım yani. Hani bir şeyler anlatayım, bir de böyle gezmek için hani yaptım. Saat 9 falan gibi yayın açacağım çünkü şeyde, Twitch'te. Saat kaçmış şu an? 20 20.19. Aynen 40 dakikamız var. Hem biraz yürüyüş yaptım demin. Bir de şimdi markete gidiyorum. Bu dolanıyorum yani. Yani normalde 100 metre ötemdeki markete şu an böyle 2 kilometre falan, 2,5 kilometreye yakın falan böyle gezdirdim sizi. Oğlum korkuyorum. Kaza. Aa, Allah'ım 6000 lira şey çıktı yine. Kaza. O aa, çarptı, girdi. Aa 10 bin. Aa 50 bin. Atomic Heart isimli oyun dediğim gibi çıkıyor falan. 80 GB'mış oyun. Ya oyunun şeylerine baktım. Görüntülerine falan baktım. Bazıları nasıl olduysa oynuyor bilmiyorum. Belki onların ülkelerine göre falan hani ülkelerinde çıktı etti bir şeyler oldu. Şuraya da meteor mu düşmüş? Ne biçim çukur var ya. Şu arabanın önüne bak ne olmuş. Ondan sonracığıma bakarız ona da yani şey yaparız, indiririm yani oyun yayını falan dediğim gibi aslında bu ay sonuna kadar deprem konusuyla alakalı hassasiyetimle ilgili. Zaten biliyorsunuz bir yanlış anlaşılma olayım oldu. 2-3 kişi tarafından sonra olay büyütüldü falan. Hani ondan da sıyrılmak için açıkçası pek böyle oyun yayını yapmak istemiyordum, ediyordum ama bakalım yani yavaş yavaş herhalde başlarız. Ufak ufak sinyalimizi verelim, sola girelim. Şurada bir abim var arkada. Götümden böyle gelme durumu yaşanıyor. Işığı kapayak da plaka görünmesin, sonra şikayet olmasın, saplamasınlar. Şurada var mı bir yer lan? Arkadan araba mı geliyor? Ulan bir rahat yok şu şehirde var ya, bir kafayı çıkarıyorsun hemen araba geliyor. Ay ay, sabahleyin de gittim araba taksidini ödedim 2900 bilmem ne lira. Dur şu şok marketten gideyim de kendime ne bileyim çikolata, cips bir şey alan bari de.
Biz de gebereceğiz böyle çikolata, şeker bilmem ne yemekten. Kendimi hala 15 yaşında bir velet zannediyorum. 15 yaşında velet takipçilerim şimdi <laughs> kızıyorlar bana, deliriyorlar. Kesin lan veletsiniz işte lan. Ben de velettim, ne var lan? Hadi bay bay lan, gidiyorum bay bay, hadi bakayım. Stop recording lan. Stop recording.